Mekke'den sonra hac başlar denir. Burada evet sıkıntılı, e, zorlu bir süreçten geçiyoruz. Sıcaklar, tahammül etmeye çalışıyoruz, yoruluyoruz.
Yoruluyoruz, meşakkat çekiyoruz.
Zaten Kur'an-ı Kerim'de de develerin bile yani yorgun argın buraya gelmesine vurgu yapılıyor. Uzun yollardan geliniyor. Böyleyse uzun yollardan geçip geliyoruz. E, dolayısıyla da yani bu yorgunluklar burada olacak ama asıl hac nedir? Mekke'den, Medine'den ayrıldıktan sonra, kendi memleketimize gittikten sonra aynı dürüstlüğü, aynı fazileti, aynı ibadet düzeyini, ilim de bir ibadettir Mustafa Hocam. Yani ilim seviyemizi yükseltmeyi, Kur'an-ı Kerim'le ünsiyetimizi artırmayı, insanlarla mutlu, mesut bir şekilde onların haklarını gasp etmeden yaşamayı sağlayabiliyorsak gerçek hacılar olarak dönüyoruz. Allah-u Teala'nın zaten takva ile e, istediği budur. Ne diyor e, Allah-u Teala? وَلَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ ayeti, yani kestiğiniz kurbanların etleri, kanları Allah'a ulaşmaz. Sizin takvanız Allah'a ulaşır deniyor. İbadetlerdeki temel amaç bu kulluk bilincine ulaşmak. Kulluk bilincini yakaladıysak burada ki yani yakalamamak zor. Yani burada çünkü her yerde Allah Resulü'nün hatırası var. Gittiğiniz yerde Hendek Savaşı'nı görüyorsunuz, Okçular Tepesi'ni görüyorsunuz değil mi? Yani yani harem e, burası Allah-u Teala'nın kutsal saydığı bir bölge.
Allah'ın haram dediği bölgedeyiz hocam.
Dolayısıyla da Allah Resulü'nün hatırası her yere taşına toprağına sinmiş bir bölge. Buradan feyz almaya bakarak hareket etmeliyiz.